Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir P E S videosuyla karşınızdayım. Şöyle online maçtayız. bin iki yüz kırk dereceli bir kardeşimiz karşımıza çıktı. Şöyle hemen kendi kadromuza bir bakalım. Şöyle. Hmm. Şöyle rakibin kadrosuna hemen bir bakalım. dört üç bir iki. Gayet güzel bir kadro. Şöyle başlayalım. Rakip bekleniyor. Şöyle rakip de maça başladı. Şöyle maç başladı. Rakibime başarılar diliyorum. Bol gollü güzel bir maç geçmesi dileğiyle. Şöyle. Oliver Kahn. Oliver Kahn'dan Van Dijk. Van Dijk'tan Roberto Carlos. Iniesta. Tekrardan Roberto Carlos. Lewandowski. Geçmedi top. Şöyle Cruyff. Torres. Iniesta. Van Dijk. Tekrar Iniesta. Scholes. Şöyle Lukaku. Messi. Iniesta. Lewandowski. Şöyle güzel bir ara pası düşüncesi. Geçmedi top. Cruyff. Torres. Cruyff. Tekrardan Torres. Robson. Şöyle değişik ve güzel bir gol. Vallahi hiç beklemiyordum. Varane. Kubilay. Carlos. Matthäus. Vieira. Iniesta. Vieira. Robson. Şöyle Iniesta kaptı. Lewandowski. Lewandowski. Roberto Carlos. Şöyle alamadık topu. Iniesta. Cruyff. Torres. Robson. Ne oldu? Bir an şey oldu. Iniesta. Şöyle Scholes. Şöyle Lukaku'ya gelmedi top. Matthäus. Tekrardan Scholes. Iniesta. Matthäus. Şöyle Puyol araya girdi ve uzaklaştırdık topu. Şöyle Lukaku. Cafu'dan Lukaku'ya uzun bir pas. Lukaku. Şöyle Lewandowski'ye doğru Beckenbauer.
Messi. Messi gidiyor. Matthäus. Vieira. Iniesta. İşte Torres. Cruyff. Şöyle Torres'e gelmedi top. Ramos. Cafu. Iniesta. Cruyff. Tekrardan Puyol. Şöyle Scholes. Şöyle Cafu uzaklaştırmaya çalıştı. Şöyle Ramos araya girdi. Roberto Carlos. Iniesta. Messi. Lewandowski ver kaç yaptı. Güzel bir kaçırdık Lewandowski. Şöyle Lukaku'ya doğru gelmedi top. Şöyle Cruyff. Torres. Şöyle kaptık topu. Ramos. Messi. Lukaku. Lukaku'ya gelmedi top. Carlos, Vieira. Ve ilk yarı sonucu bir sıfır. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor. Şöyle ikinci yarıya da başladık. Şöyle Lukaku, Varane, Kubilay, Lukaku. Şöyle Fernando Torres'e doğru çok güzel bir top. Torres güzel bir vuruş ve kaleci güzel kurtarır. Şöyle güzel bir kafa vuruşu gelmedi. Şöyle oyuncu değişikliği yapalım. Saçma sapan şeyler yapıyor bu Lewandowski. Şöyle Lukaku yerini değiştirelim. Şu anlık böyle iyi. Şöyle Oliver Kahn, Puyol, Ramos, Cafu, Scholes, Messi, Mbappe. Şöyle Cafu'ya doğru tekrar bir Mbappe. Güzel bir orta gelirse gol de güzel gelir ve güzel bir orta, güzel bir gol. Vieira, Cruyff, Iniesta. Şöyle Puyol, fantastik bir vuruş geldi Puyol'dan. Matthäus, Iniesta, Vieira, Robson, Iniesta. Iniesta'dan bir şut geldi ama savunma. Vieira. Şimdi Vieira. Vieira güzel bir vuruş gelmedi. Out.
Şöyle Oliver Kahn. Kahn'dan Ramos. Ramos'tan Cafu. Cafu'dan Scholes. Scholes'tan Messi. Messi'den tekrar Cafu. Tekrar Ram, e, Mbappe. Şöyle Cafu. Cafu güzel bir orta gelirse yine gol gelir. Güzel bir orta gelmedi Cafu'dan. Şöyle Roberto Carlos. Şöyle iki tane üst üste direkt. Mbappe. Bir kafa vuruşu direkten döndü. Sonra dönüşte bir roşeta tekrardan direkten döndü. Vieira. Cruyff. Iniesta. Şöyle tekrardan Cruyff. Iniesta tekrar. Tekrardan Cruyff. Puyol. Puyol. Şöyle Lukaku araya girmek istedi. Şöyle Iniesta. Iniesta'dan Cruyff. Şöyle Scholes. Şöyle Lukaku. Varane girdi araya. Varane. Şöyle Torres. Şöyle Cafu. Şöyle Ramos. Mbappe. Tekrar Mbappe'yi kaçırdık. Mbappe güzel bir orta gelir mi? Mbappe. Ve güzel bir gol. Bugün bu direklerden çekemediğimiz ne ya? Şöyle iki bir öne geçtik. Cruyff, Iniesta. Şöyle Lukaku girdi araya. Lukaku Mbappe'yi güzel kaçırdı. Gördü ve vuruş gelmedi Mbappe'den. Şöyle Beckenbauer. Beckenbauer uzun bir top. Torres'e doğru. Torres bir vuruş ve out. Maçın kırılma anı bence. Onu atsaydı dakika seksen sekiz beraberlik. Şöyle bir oyuncu değişikliği yapalım. Şöyle şu anlık böyle. Oliver Kahn, Puyol, Ramos, şöyle Cafu, tekrardan Scholes, Messi, Mbappe, tekrardan Cafu, Cafu'dan Mbappe'ye, Mbappe güzel bir çeviremedi. Şöyle korner. Şöyle Maradona güzel bir orta gelir mi? Maradona.
Şöyle iki bir. Maç sonucu iki bir. Çok güzel bir maçtı. Rakibimin eline sağlık diyorum. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.